Hepinize merhabalar arkadaşlar. <clears throat> Bugün sizlerle birlikte Super Bear oynayacağız. Ben biraz ilerlediğim için size gizemler göstereceğim. Yani biraz ilerlediğim için oyunu oynayamayacağız. Size birkaç tane gizem göstereceğim. Evet arkadaşlar, hazırsanız like atın, abone olun, başlayalım. İsterseniz de atmayın yani. İzlemeniz yeterli. Şimdi ilk gizemimizden başlayalım. Bu arada şu içindeki yemi önceden alamıyorduk. Şöyle artık alabiliyoruz. Onu da göstermiş olayım. Şöyle alabiliyoruz. Evet, şu an yanımda sürükleyeceğim bunu. Şimdi bu bu arada e, dört tane ayıcık kurtarmazsanız bunu açamıyorsunuz. Bakın burada kar kar haritasına girdik. Burayı dört tane ayıcık kurtarmanız lazım girmeniz için. İlk gizli yerimiz burada. Bu arada orada kaldı o, boş verin. Şimdi buradan kapıyı açtık, girdik. Burada sırtımızdaki civcivin büyük hali var. Arkadaşlar, sırtımızdaki civcivi göstereyim. Bunun büyük hali burada. Hiçbir şekilde bu arada burayı kıramıyorsunuz. Yani isterseniz taş falan getirip deneyebilirsiniz. Ama o da isterseniz. Evet arkadaşlar, şimdi bir şey daha göstereceğim. O da kış haritasında. Burada burada bir tane top var ama göstereceğim şey bu değil tabii ki. Şöyle şuradaki delikten lan aşağıya in. Böyle bir yere gelebiliyorsunuz. Burası bu bizim Super Bear ayıcığımızın kardeşinin yaptığı kötü balların durduğu yer ama bunları da kıramıyorsunuz. Şöyle göstereyim hatta. Hiçbir şekilde kıramıyorsunuz. Neyse. Şimdi buradan çıkalım. Nasıl çıkıyoruz buradan? Sıkıştım. <laughs> Tamam. Evet, bir sessizlik oldu, neyse. Gidebiliriz şimdi buradan. Mauro Icardi. Neyse. <laughs> Neyse. Ee, buradaki mağara bu arada. Az önce girdiğimiz yer var ya, orası. Burada hiç reklama tıklamak istemiyorum.
Şimdi arkadaşlar en şaşıracağınız şeye geldik. En çok şaşıracağınız şey. Daha önce görmediyseniz buna çok şaşıracaksınız. Yani biraz yapamayabilirim. Videoyu durdurup yapacağım. Merak etmeyin. Ih! Lan düştüm. Aha, lan elinden bırakma. Arkadaşlar şuradan şöyle çıkabiliyoruz. Merak etmeyin. Böyle çıkabiliriz. Yani inşallah çıkabiliriz. <laughs> Lan tutunamıyorum ki, nasıl çıkayım? Arkadaşlar neyse. Ben videoyu durdurayım, gideyim oraya. Evet arkadaşlar, geri düştüğümüz yere geldim. Evet, şimdi şuradan güvenli bir şekilde geçelim. Bu arada bayağıdır video atmıyordum. Hep short satıyorum arkadaşlar. Artık en az haftada altı tane falan video gelecek. Birçoğu Super Bear videosu olacak diye düşünüyorum. Çünkü o oyuna bağımlı oldum resmen. Çok güzel bir oyun. Size de tavsiye ederim. Şöyle. Şöyle. Arkadaşlar yapamadım yine. Nasıl yaptıysanız bu oyunu artık. Oyun yapımcıları. Hiç kolay girilmiyor. Arkadaşlar kolay bir çıkma yolum vardı benim, onu unutmuşum. Ben de videoyu <laughs> durdurdum yanlışlıkla. Yani unuttuğum için videoyu durdurmak zorunda kaldım. Neden? Çünkü beynim öyle. Ya ben ne diyorum ya? Evet, tekrar deniyoruz. Ben kaydı açmışım, tamam. Bir, bir an tedirgin oldum. Lan! Neden zıplamadın? Arkadaşlar bu elli saat sürecek. Biraz videoda kısa olacaktı yani. Hemen izleyebilecektiniz, sıkılmayacaktınız. Ne biçim yaptılarsa şunu. Lan videoyu mahvettik. <laughs> Neyse. Arkadaşlar işte oradan atlayıp yani şöyle yapmanız lazım ama. Şunu yapıp da atlayacaksınız. Hemen şöyle zıplamaya başlayacaksınız. Öyle atlayacaksınız, yoksa olmaz. Ben oraya gittiğimde göstereyim. Arkadaşlar reklama bastı. Arkadaşlar az önce konuşmam biraz garip oldu biliyorum. Şu an Backrooms'tayız.
Görüyorsunuz. Ben hareket ettiriyorum. Arkadaşlar yemin ederim. Kurgu değil, yemin ederim ki siz de uğraşın biraz. Siz de girebileceksiniz. Bir şey ellemem lazım. Tamam. Siz de biraz uğraşırsanız girebilirsiniz arkadaşlar. Ve burada sizi izleyen siyah ve kırmızı gözlü bir ayıcık olacak. Hatta bakın arkadaşlar, kanıtlayayım. Bu düdüğe basacağım şimdi. üç, iki, bir bastım. Gördüğünüz gibi şu an top oynuyorum. Yani buna da inanmazsanız artık ne diyeyim? Arkadaşlar bir, bir dakika. Hatta bakın. Bakın şu an bıraktım ya, yürümüyor. Bakın. Hiçbir yerime basmıyorum şu an. Gerçekten de bıraktım, yürümüyor. Şimdi basacağım. Bakın yürüdü. Zaten videoyu durdurmuş olsam, bir video da olsam, video izliyor olsam şu an ortada bir tuş çıkardı. Neyse ben kamerayı kapatayım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kanıtlamış oldum. Gördüğünüz gibi. Şimdi burada siyah bir ayıcık bizi izlemesi lazım. Bu arada ben videoda sesim duyulmaz diye ses kıstım. Neyse arkadaşlar. Buradan çıkış var bu arada. Hatta şöyle bir gizem de var. Backrooms'un içinde Backrooms, yani bu Backrooms gizemli ama Backrooms'un içinde de bir gizem var. Gördüğünüz gibi oraya top fırlattığınızda bir futbol sahası açılıyor. Hatta şöyle hemen gol atayım. Uzaya fırlattım. Neyse ya. Yani çok değişik bir gizem aslında çocuk bir çocuk oyunu için. Ama güzel. Daha çok gizem eklerlerse daha çok sevebilirim bu oyunu. Gördüğünüz gibi skor da sayılmıyor. Canavarlar falan herhalde gole seviniyor. <laughs> Ne diyorum ben? Neyse arkadaşlar, çıkış yolunu arıyorum. Neyse arkadaşlar, siz bulursunuz. Şimdi yeniden başlayalım. Heh.
Arkadaşlar bu sticker'ı topladım. Şimdi size alabileceğiniz bazı sticker'ları göstereceğim. İlk önce bu çöle gitmeniz lazım yani. İki tane göstereceğim. Öbürlerini bilmiyorum. İnşallah size yardımcı olmuş olurum gösterdiğimde. Arkadaşlar şimdi yani şöyle bir yerde çıkması lazım onun. Belki de aldığım için çıkmaz. Şöyle bir tane evin köşesine vurduğunuzda çıkıyor. Çok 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 eminim. Çünkü ben yaptım. Oha! Bu ne lan? Lan! Ben bunları hesaba katmadım ki. Bunlar nereden çıktı? Neyse ucuz atlattım. Evet, burada değilmiş arkadaşlar. Şuradaki evlerden birinde olması lazım. Arkadaşlar bu arada e, Heron Papi'den gördüm. Yani siz de izleyerek görebilirsiniz. Bakın gördünüz mü? Bu çıkıyor. Ben aynı çıkartmayı tekrardan buldum. Şimdi videoyu durdurup Ayı Köyü'ndekini de göstereceğim. Evet, şimdi Ayı Köyü'ne gidiyoruz. Nereden sticker'ın olduğu yere gitmeniz için bu arada e, videoyu açıyorum. Yoksa durdurup gösterebilirim. Yani en az haftada altı video gelecek artık. Kafaya taktım. Bir şekilde içerik bulacağım. Merak etmeyin arkadaşlar. Şimdi buradaki Ayı Köyü. Şimdi bu denize atlıyorsunuz. Sonra dalalım hemen. Dal. Burada bir yerde olacak. Bu arada bu sefer göstereceğimi kendim buldum.
Ya nereden canım gitti benim yine? Kim vurdu bana ya? Aa, böyle olunca lan. Evet arkadaşlar, yanlışlıkla size çıkartmayı gösterdim. Biraz şimdi tam şurada buradan bulabilirsiniz. Evet, evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da burada sonuna geldik. Hepinizi çok seviyorum. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. İnşallah beğenmişsinizdir. Bay bay.